Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Sökümlere devam ediyorum. Ee, bugün de kargomuz Zeliha Güntek Hanım'a. Zeliha Hanım ne istemiş? Ee, ismini bilmiyorum. Şu pembe bademlerden direkt göstereyim. Önümde olduğu için onu sökeceğim. Pembe bademlerden istedi. Melako, Pikrus, Ellen. Ee, bir tane ismini bilmediğim bir tür var. E, resimden onu ayırt edeceğim. Trompete, Dusty Rose, Baldi, Opalina ve Hoods Pink. E, ikili de pembe Grapto demişiz. Şimdi şuradan hemen başlayayım ben. Öncelikle şu fıstıkları Zeliha Hanım aldı. Bu şekilde gönderiyorum. Şöyle saksısına böyle kümeli diksin ve dolu dolu olsun inşallah saksısında. Şöyle bir yandan da düzelteyim, yoksa hep kalıyor. Bakın şu da böyle boynunu bükmüş garibim. Şöyle şunun altına kıstırıvereyim. Bu ne acaba? Bu e, Albert değil. Benim Çilli Grapto'dan o. E, bir tane şundan şöyle, ama bu ikili tabii, bunu bölmem lazım. Şöyleymiş. Şu çelik ya da yarı köklü bana kalsın. Şu anaç boyda olanı kendisine gönderiyorum. Şunu da hemen dikelim yine buraya. Bu köklüymüş. Bölmüş oldum. Şöyle. Sonra bir tane melako. Melakolardan en güzelini şöyle şunu çıkartıyorum. Birçoğu gövdesi kalınlaşmış arkadaşlar. Bahar itibariyle bunlar hep gövdeden bebek patlatacaklar. Bayağı uzun zamandır bendeler. Ee, Ellen burada var mı? Ellen, Ellen. Evet, şurada bir tane Ellen gördüm. Şu Ellen'i veriyorum. Şöyle size de gösteriyor muyum ya? Görebiliyor musunuz? Şöyle tek tek. Heh, şöyle göstereyim. Ee, Ellen. Sonra hmm, Pikrus. Pikrus sanırım. Bakayım burada var mı? Pikruslar genelde ayrı saksıdadır ama bazen yapraktan sürpriz yapıp çıkabiliyorlar. Şu opalinayı alayım oradan. Bakın şu güzel opalinayı vereceğim. Bunun da gövdesi çok güzel. Şöyle kocaman. Sonra Dusty Rose demişiz. Şu güzel Dusty Rose'u gönderiyorum. Evet, ben bunu çok beğeniyordum. Rengi ve formu harikaydı. Zeliha Hanım'a nasipmiş. Baldi. Burada baldim vardı sanki. Evet, şuradaki bakın şu güzel baldiyi kendisine gönderiyorum. Bu da köklenmiş. Yavruları da geliyor. Baldi. Hmm, trompete. <coughs> Düzeltelim. Aa, şu hangisi acaba? Şu Ghosty'ye benziyor ama bu Ghosty. Şunu bakın, şunu alalım şuradan. Pink Rose. Hadi güzellik gel. Yeni evine gönderiyorum seni. Bir tane yaprağımız düştü. O yaprağı koyacağım tabii ki. Bakın çok güzel. Şöyle sen de gel. Yaprağımız. Ne var sırada? Bir bakayım şöyle. Hmm, bunu da çıkardım. Trompete var bir tane. Bir tane Hoods Pink var. Trompete. Şu var ama bunu sanki neyse orada da varmış. Orada da gördüm. Bunu veriyorum. Trompete. Şöyle. Sonra bir de Hoods Pink söktük mü? Bir de pembe grapto. Ay şöyle geçebilirsem, buradan geçerken hep sıkıntı oluyor. Şöyle Hoods Pink'lerden şunu şöyle gönderiyorum. Evet. Yine geçelim. Şöyle. Tekrar kontrol edeyim. Hmm. Sanırım bu kadar.
Evet, şu ikisi arkadaşlar. Şurada şu iki graptoları söküyorum. Ah, çok güzel krist atmışlar zaten. Şöyle bunu da buraya koyayım. Hops. Bu şekilde bitkilerini ayarladım. Son halini tekrar sizlerle paylaşacağım. Evet Zeliha Hanımcığım, güle güle büyütün bitkilerinizi. Kendisine de bir iki tabii ki hediye ilave edeceğim. Sonra hepsini hafta sonu hazırlayacağım. Şöyle arkadaşlar, yavaş yavaş yer açılıyor şükür. Böyle. Şuradan açıldı. Sen köklendin mi acaba? Bakayım. Aa, evet, dibinden geliyor minnacık. Şöyle minnacık bak. Şurada nerede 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 bir kök vermiş. En uçtan vermiş. Hadi bakalım. Hı. Ah ah ah, güzel kızım benim. Gözlerimden renkler böyle, bir hava soğusa iyice kıpkırmızı olacak. Bundan da bu sene pek üretmemişim ha. Bir tane mine bebek var seranın içinde, bir de şu var. Başka da yok. Evet, saksılarımız yavaş yavaş İnşallah yer açılacak. Yeni bebekleri transfer edeceğim buralara. Bakın şunlar da çok güzel renkleniyor. Bunlardan hep tepe çeliği aldım ve tepe çeliği aldıkça bunlar sağından solundan böyle dallanıyor arkadaşlar. Ee, gördüm bir yerde böyle uzun uzun direk gibi direk gibi de e, hiç sağa sola böyle eğilmeden e, dümdüz çıkabiliyor desteksiz. O da güzel. E, öyle olduğunu bilmiyordum. Yoksa e, kesmezdim. Ama diğer e, çelikler de köklendiği zaman bunların hepsini tek bir saksıya alarak da e, güzel bir görsel oluşturabilirim. Bakın şunlar da çok güzel. Normalde bakın böyle alt yaprakları çok böyle geniş gibi, formsuz gibi. Ama e, yeni sürgünler, yeni filizler çilli çilli, o kadar tatlı, o kadar güzeller ki ben bunları çok seviyorum, bu krasulaları.
Mesela bununla bunları böyle bütün krasulaları toplayarak tek bir saksıda muhteşem bir harmanlam, harmanlı bir e, karışık görsel e, yapabilirim. E, şu an öyle bir aklıma geldi. E, klavatumlar. Onu da az önce bir arkadaş sordu. Klavatumlardan bakıyorum da yani şöyle arada tekli var mı diye bakıyorum. Ya da olmadı şuradan bir şöyle çelik de alabiliriz. Şöyle minikler arkadan büyüyecekler. Bakın bu Richards arkadaşlar. Çok güzel türler geliyor. Bakın küçük ama altından yavru vermiş Opalina. Böyle mini minnacıklar. Şu da trompete. Bu da formlu geliyor. Şu ne olmuş? Ha, bu kompost gömebiliriz. Şöyle şunlardan yedek olmadığı için yaprak almıştım. Yapraklar da orada dursun. Şu çok hoş, tek bir yapraktan şöyle e, güzel bir cluster form yapmış. Şu çok güzel. Bu sanırım Victor olsa gerek. Çok güzel renklenmiş orada. Harika olmuş. Bakın klavatumlardan kestiğim çelikler sonrası dibinden bir sürü bebek gelmiş. Bundan da çok güzel yavrular geldi. Güzel de bir form olmuş. Bu simülansmış arkadaşlar. Simülans dedim mi bilmiyorum. Şurada bir şey var. Şu bakın. Ee, çok hoş, çok tatlı. Ne olduğunu bilmiyorum ama e, sürpriz harika bir e, tür çıkmış oradan. Merak ediyorum ne olacak. <coughs> Pardon. Bunlardan yine şöyle gelip geçtikçe bakın dökülüyor. Bunları hep kısa kesmek gerekiyor ve köklendirmek üzere sağa sola dikebiliriz. Yoksa böyle uzayınca da elimiz değiyor, kolumuz değiyor, dökülüyor, yani böyle dökülüveriyor. Burada da kesmişim. Sonradan yine tekrar büyüdü. Bunların bakın şuradan geçerken aradan hep böyle döktüğüm yerlere de döküldü. Böyle arkadaşlar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.